Ardıç ağacı ince, uzun ve sivri yapraklara sahip ve güzel kokuludur. Her zaman yeşildir ve kışın yapraklarını dökmez. Dişi ardıcı ağaçlarından kozalakları görebiliriz. Dayanıklı ve yumuşak odunlara sahip olan ardıç ılı, ılıman iklime sahip yerlerde yetişir. En önemli ardıç ağacı özellikleri arasında boyunun türlerine göre değişiklik göstermesidir.
Elma ağaçları serin ve ılım, ılıman iklimlerde yetişir. Elma ağaçları bol ışıklı ve güneşli alanları severler. Nemli ve geçirgen topraklarda kolaylıkla büyüyebil, büyüyebilirler. Her ülkemizde pek çok yerde çeşitli elma ağaçları bulunur.
Mən sizə çox faydalı bir ağac haqqında danışmaq istəyirəm. Bu keçi buynuzu ağacıdır. Keçi buynuzu təkcə Azərbaycan torpaqlarında yox, eləcə də Aralıq dənizi sahillərində, Misir, Türkiyə, Kipr, Yunanistan, İspaniya, Portuqaliya, Siciliya adası, Maltada, Amerika Birləşmiş Ştatlarının Kaliforniya ştatında bitir. Keçi buynuzu ağacı el arasında bal ağacı adlanır. İkinci Dünya müharibəsi illərində bu ağacların meyvələri yerli sakinləri aclıqdan xilas edib. Keçi buynuzunun böy- çox böyük müalicəvi əhəmiyyəti var. Belə ki, keçi buynuzunun meyvələrindən astma, allergiya, xərçəng və digər xəstəliklərə qarşı istifadə olunur. Həmçinin qaraciyəri toksinlərdən təm təmizləyir, uşaq iflicinin qarşısını alır, ishal və qəbizliyi aradan qaldırır. Onun meyvəsindən müxtəlif dərman preparatlar hazırlanır.
Merhaba, ben İrem. Zonguldak Beycuma Şehit Onbaşı Fat Köktürk Ortaokulu öğrencisiyim. eTwinning projemiz olan Gelecek Nesillere Sağlıklı Bir Yaşam Verelim projesi kapsamında bir ağaç tanıtmak istiyorum. Ama bu bildiğiniz ağaçlardan değil. Zonguldak'ın masmavi denizini kucaklayan Alaplı ilçesinin şirin ve tertemiz doğasında tarihin izlerini günümüze taşıyan saklı bir hazinesi var. Gümeli Porsuğu.
Türkiye'nin en yaşlı ağacı olan Gümeli Porsuğu dört bin yüz on yedi yaşında ve artık anıt ağaç statüsünde. Anadolu tarihine tanıklık etmiş porsuk ağacı dört bin yıldır dimdik ayakta. Porsuk ağacı Zonguldak'ın Alaplı ilçesi Gümeli beldesinde bulunuyor. Ağaç dünyanın en yaşlı porsuk ağacı ve Türkiye'nin en yaşlı ağacı unvanına sahip. Gümeli porsuğunun boyu yirmi beş virgül beş metre ve çevresi yedi metre yetmiş santimetredir. Ağacın daha iyi tanınması için Zonguldak Valilik Binası önüne de mozaiği yapıldı. Sadece Zonguldak'ın değil Türkiye'nin en önemli değerleri arasına giren Gümeli Porsuğu, mozaiği ile sayesinde kente gelen ziyaretçilere de tanıtılacak. Zonguldak Alaplı Gümeli'nin eşsiz doğasını solumak, sevgi dolu insanları tanımanız ve bu değerli hazinenin varlığını tanıklık etmeniz için sizleri Gümeli Porsuğu'nu görmeye davet ediyoruz.
Mən şam ağacıyam. Şam ağacının bir çox xeyirli faydaları var. Onlardan diş ağrıları, qaş və kirpik tökülmələri, böyrək xəstəlikləri, öksürmə zamanı geniş istifadə olunur. Adi şam ağacı qayalarda və yamaçlarda bitir. Həmişə yaşıl olur, hündürlüyü qırx metr, eni isə altmış santimetrə çatır. Uzun ömürlüdür, üç il yaşayır.